Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. onuncu sınıflar ee, ilk ünitenin konularıyla ilgili sorular çözeceğiz. Ee, genel olarak arkadaşlar konularımız e, elektrik akımı, dirençlerin bağlanması ve Ohm kanunu ile ilgili olacak. Hemen başlıyorum. E, elektrikle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Ampermetre devreye seri bağlanır. Şimdi buraya basit bir devre çizeyim arkadaşlar. Şöyle bu direnç olsun. Ampermetre arkadaşlar devreye seri bağlanır. Sebebini birazdan söylerim. Voltmetre ise arkadaşlar devreye paralel bağlanır. Bu da üreticimiz. Şimdi arkadaşlar ampermetrenin iç direnci çok küçüktür. Dolayısıyla üzerinden akım geçirir. Bu yüzden ampermetre devreye seri bağlanır. Yani şuradan artı uçtan akım çıktı. Akım gelir buradan geçer. Voltmetre ise iç direnci çok büyüktür. Dolayısıyla voltmetrenin üzerinden akım geçmez. O yüzden devreye paralel bağlanır. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. Reosta ayarlanabilir e, dirence verdiğimiz isimdir. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru. Direnç ölçen alete ohmmetre denir. Evet. E, potansiyel eşittir I, I çarpı R ifadesinde potansiyel ile akım ters orantılı değil doğru orantılıdır. Çünkü eşitliğin karşı tarafında olan değerler arkadaşlar doğru orantılı. Hatta şöyle diyelim, bakınız V bölü I eşittir R'dir. Matematikte biz bu özelliğe doğru orantı. Bakın bu ikisi birbiriyle doğru orantılı. Burada birbiriyle ters olan akım ile dirençtir sevgili arkadaşlar. Soru iki. Birim yükün devreyi tam olarak dolanması için pilde dönüşen, yani pilin harcadığı bu enerjiye pilin elektromotor kuvveti denir arkadaşlar. Kısaca biz E M K diyoruz. Soru üç. Birimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Coulomb yük birimidir. C ile gösterilir. Doğru. Volt potansiyelin birimidir. Büyük V harfi ile gösterilir. Ampermetre elektrik akımı birimidir. A ile gösterilir. Ohm direnç birimidir. Evet. O ile değil arkadaşlar. Şöyle penguen ayakları şeklinde ohm birimiyle gösterilir. Joule enerji birimidir. J ile gösterilir. Bu da doğru. Bir iletkenin direnci ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Direnç arkadaşlar neydi? Rho çarpı L bölü A'ydı. Buradaki rho öz direnç. Öz direnç yani maddenin cinsine, telin yapıldığı maddenin cinsine bağlı. Bu uzunluk. Bu da kesit alanı arkadaşlar.
Şimdi direnç nedir? Direnç devrede yük dolanırken arkadaşlar tel içerisinde hareketinde bu telin yapıldığı madde, yani telin özelliğine bağlı olarak direnç artabilir, azalabilir. Ee, uzunluk, eğer bu uzunluğu artırırsak telin uzunluğunu, e, devreden geçen yük arkadaşlar daha uzun bir yol almak, yani daha dirençli, daha zorlu bir yol almak zorunda. Dolayısıyla uzunluk arttığı zaman direnç artar. E, kesit alanı ise arkadaşlar, kesit alanı büyürse e, yükün burada hareket etmesi daha kolaylaşır. Dolayısıyla kesit alanı artınca direnç azalır. E, burada verilen ifadelere göre iletkenin boyu ile doğru orantılı. Evet, iletkenin kesit alanı ile ters orantılı. Bir de iletkenin cinsine, yani rho, yani öz dirence bağlıdır. Bu durumda üçü de doğru. Cevabımız A olur. Gazlarda elektrik akımı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Isıtılan veya basıncı düşürülen e, gazın içindeki iyon miktarı artar. Evet, ısıttığımız zaman arkadaşlar e, gazlarda bulunan e, serbest haldeki e, elektronlar önce kopar ve bu şekilde e, bu atomlar iyonik hale gelmiş olurlar. Yani yüklenmiş olurlar. E, bu şekilde iyonik halde bulunan gaz elektriği daha iyi iletir. Çünkü yüklü e, atomlar haline veya yüklü moleküller haline geldiler. E, gazlarda iyonizasyon, yani bu durum geçicidir. Bir süre sonra eski şartlarda tekrar durumuna geri döner. Etki e, dış faktör sıcaklık ve basınç ortadan kalktığında gaz tekrar e, yalıtkan hale gelir. Aslında çok sıcaklığını düşürdüğümüz gaz plazma haline gelir. Plazmada iyonlaşmış gaz demektir. Sıcaklığı düştüğü zaman eski haline gelir. Dolayısıyla e, iyon durumunu kaybettiği için kararlı hale bu şekilde yalıt, yalıtkan duruma gelir diyebiliriz. Cevabımız D olur. Bir iletkenden üç dakika boyunca üç yüz altmış kulombluk yük geçtiğine göre e, geçen akım kaç amperdir? Akım bir telin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı demektir. Akım burada I, Q yük, T de zamandır arkadaşlar. Uluslararası birim sisteminde zamanı dakika olarak kullanamazsınız. Dakikayı saniyeye çevirmemiz lazım. Dolayısıyla üç çarpı altmıştan yüz seksen saniye yapar. Akımı vermiş iki. Ne kadar yük geçer demiş. Ee, yüz seksen, e, üç yüz kulombluk yük, pardon. Akımı bilmiyormuşuz. Ee, üç yüz altmış sürede yüz seksen saniye. Bizden de akımı soruyor. Bu ikisini oranladığımız zaman arkadaşlar akım eşittir iki amper bulunur. Cevabımız B seçeneği.
Bir cihazdan beş dakika boyunca iki amperlik akım geçiyor. Buna göre beş dakika boyunca geçen yük miktarı kaç kulomptur? Az önce yazdığımız denklemi aynen yazıyorum. Akım eşittir yük bölü zaman. Burada beş dakikadan bahsetmiş. Arkadaşlar dakikayı saniyeye çevirmem gerekiyor. beş çarpı altmıştan üç yüz saniye yapar. Akımı biliyoruz iki. Yük miktarını soruyor. Q bilmiyoruz. Geçen zamanda üç yüz. İçler dışlar çarpımı yaparsak geçen yük miktarı demek ki arkadaşlar üç yüz çarpı ikiden altı yüz kulomb yapar arkadaşlar. Bu durumda cevabımız B olur. Soru yedi. yedi, üç ohm ve yedi ohmluk seri bağlı iki direnç için akımlarını ve potansiyel değerlerini karşılaştırdığımızda ne söylenebilir? Seri bağlamışız. Şöyle bir devremiz var demek ki üç ohm ve yedi ohm. Şimdi arkadaşlar burası artı eksi, akım artıdan çıkar. Seri devrede tek bir yol, tek bir kol, tek bir akım vardır. Dolayısıyla devreden çıkan akım neyse hem üçten hem yediden aynı akım geçer. E, gerilimlerini ölçersek bu birincinin gerilimi olsun. Yani şuraya bir voltmetre taktığımızı düşünün. Aynı şekilde buraya da şöyle deriz. Ohm kanunu gereği V eşittir I çarpı R'dir. O zaman bunun gerilimi üç I. Buna üç V dersek buna yedi V deriz. Üreticinin potansiyeli bu ikisinin toplamı olan on V'ye eşit olur. Şimdi bu bilgiler ışığında şıklarımızı değerlendirelim. Akımlar eşittir. Evet. yedi ohmluk direncin potansiyeli daha büyüktür. Evet, doğru. Demek ki cevabımız A. Diğerleri peki niye yanlış? üç ohmluk direncin akımı daha büyüktür. Hayır. Seri bağlı devrede geçen akımlar eşit. yedi ohmluk direncin akımı daha büyük. Bu da yanlış. Aynı akım olacak. Potansiyelleri de akımları da eşittir. Hayır. Akımlar eşit ama potansiyeller farklı. Hem akım hem potansiyel için yorum yapamayız. Yapabiliriz. Cevabımız A oldu. Direnci on ohm olan iletken bir telin uçlarına beş voltluk potansiyel fark uygulandığında telin üzerinden geçen akım şiddeti. Ohm kanunu yazıyoruz. V eşittir I çarpı R'den. Arkadaşlar potansiyelimiz beş. Bizden akımı istiyor. Direnç onmuş. O zaman iki tarafı ona böldüğümüz zaman ya da on diğer tarafa bölü olarak gittiğinde devreden geçen akım bir bölü iki amper B seçeneği olur. onuncu ve son sorumuz altı ohm, üç ohm ve iki ohmluk birbirine paralel bağlanırsa bu dirençler eşdeğer direnç ne olur? Eşdeğer direnç arkadaşlar bu dirençlerin yerine geçen toplam direnç demektir. Dirençler eğer bu şekilde paralel bağlanırsa bunları ters topluyoruz arkadaşlar.
Yani şöyle diyoruz. bir bölü R eş eşittir bir bölü, işte genel ifadeyi yazayım. bir bölü R iki artı bir bölü R üç. Tabi daha fazla da olabilirdi. Bu şekilde yazardık. O zaman bir bölü R eş eşittir bir bölü altı, bir bölü üç artı bir bölü iki. Payda eşitlemesi yaparsak bunu bir ile, bunu iki ile, bunu üç ile çarparsam altıda eşitlerim. O zaman paylar şöyle olur. bir, iki, üç. Ortak payda altı olur. bir bölü R eş. Şimdi şöyle oldu. altı bölü altı. Bu da bir bölü bir yapar. Ters çevirdiğimizde R eş eşittir bir ohm olur. Cevabımız E seçeneği. Tabi bu e, genel klasik yöntemimiz. Fakat kestirmeden şöyle yapabilirdik arkadaşlar. Bunlar paralel ise bunların R eşini şöyle bulabilirim. Bu ikisinin çarp bölü topla altı çarpı üç bölü altı artı üç yani on sekiz bölü dokuz. Bu ikisinin eşdeğeri ikidir. Şimdi elimizde ikilik bir direnç var. Kullanmadığımız bir ikilik direnç daha var. E bunlar birbirine paralel. O zaman tekrar çarp bölü toplayı uygularsak, tekrar çarp bölü toplayı uygularsak ne olur? bir ohm olur. dört bölü dört. Ya da son yaptığımızda arkadaşlar eğer dirençler eşit ise e, kısa yoldan şöyle de bir yöntem var. Dirençler eşit ise bir tanesini alıyorsunuz. Bundan kaç tane var? Bakın bir, iki tane. E, bir tanesi bölü kaç tanesi böldüğünüz zaman yine bir ohm bulursunuz arkadaşlar. Şu ilk yaptığımız klasik normal toplamamız bu şekilde. İkili ikili yapabilirsiniz. Bu şekilde veya e, dirençler eşit ise bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde testimizi bitirmiş olduk. Tekrar birlikte olmak umuduyla hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin. Bu arada arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olup arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle.